Evdeki imkanlarla basit elektroskopun nasıl yapılacağına birlikte göz atalım. Öncelikle cam kavanoza ihtiyacımız var ve plastik kapağa ihtiyacımız var. Bunun dışında bir bakır tel ya da herhangi bir iletken tele ihtiyacımız var. Öncelikle kapağı ve kavanoza uygun bir şekilde hazırlıyoruz ve içerisinden metal telin geçebileceği kadar bir delik açıyoruz. Bu metal tel elektroskopun gövdesini oluşturuyor. Yukarıdan gelecek olan elektriği aşağı kadar, yani yapraklara kadar iletmesi lazım. Bu telimizi şekillendireceğiz. Öncelikle tepe kısmına bir topuz, elektriği alacağı kısma bir topuz yapmaya çalışıyoruz. Daha sonra kapağımızın içerisinden geçirip bir kanca hazırlıyoruz ki buraya yaprakları yerleştireceğiz. Alüminyum folyodan keseceğimiz yapraklar. Daha sonra yukarıda boşluğu kalacak şekilde sabitleyeceğiz bu teli. İlla ki silikon tabanca kullanmanız gerekmiyor. Bunu sakızla dahi, herhangi bir yapışkan kağıtla ya da bantla bile sabitleyebilirsiniz. Aynı şekilde kapağın üst tarafını silikonlayalım. Dediğim gibi burayı da bantlayabilirsiniz. Zaten mucit arkadaşlar bu aletlerin çoğunu kullanmadan bu işi gerçekleştirebilecektir eminim. Şimdi folyolardan yaprak yapacağız. Tel geçebileceği kadar bir delik açıyoruz. 2 adet yaprağa ihtiyacımız var. Elektrik yükünü verdiğimiz zaman bu yaprakların açıldığını göreceğiz. Evet, 2 adet yaprağımız hazır. Şimdi bu yaprakları hazırladığımız metal gövdedeki kancaya yerleştireceğiz.
Kapağı kapattığımızda asla hava almamalı bu düzenek. Dışarıdan herhangi bir etkiye maruz kalmadan elektriğin yüküyle hareket etmeli ve bu elektriğin yükünü ölçebilmemiz için de bir gösterge paneli, ister burada gördüğünüz gibi açıları belirterek, isterseniz düz bir skala yaparak bir gösterge paneli oluşturuyoruz ve bu paneli telin kancası boyunca hazırlayıp kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yapraklar geldiğinde göstergeye tam oturacak. Yapıştırabiliriz. Elektroskop hakkında ve statik elektrik hakkında daha detaylı bilgiye trset.com adresimiz üzerinden erişebilirsiniz. Kısa, öz, net bilgiler, bunun yanı sıra uzmanlık derecesinde bilgiler mevcut sitede. Evet, neredeyse hazır. Şimdi yaprakları kancaya yerleştiriyoruz. Sanırım tamam. Evet. Şimdi bir ebonit çubuğa ihtiyacımız var. Doğal olarak evde böyle bir şey bulamayacağınız için bir parça plastik boru olabilir, plastik şiş olabilir. İlla ki yalıtkan bir malzemeyi elektriklememiz lazım ki üzerinde statik elektriği biriktirsin. Gördüğünüz gibi bir parça elyaf yün üzerine kumaşa sürtürerek plastik çubuğu elektrikledik ve gördüğünüz gibi aşağıda da gözlemleyebiliyoruz. Yapraklar açılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.